Hey gıt gıt, hızlan ve hastaneden kaç gıt gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, aşırı tatlı bir oyun oynuyoruz. Bak gıt gıdımız çok yavaş. Biz dedik ki biz tavuğuz.
Evet.
Bizi hastaneye alamazsınız. Hadi hastalandık, veterinere götürün.
Tabii.
Ama bizi hastaneye gönderdiler. Ama biz ne yapacağız buradan? Kaçacağız. Önce kaçabilmemiz için hızlanmamız lazım. Yoksa burada hemşireler, doktorlar yakalıyorlar.
Ee, yolda önümüzü kesecekler.
Buradan şimdi aynen. Öncelikle canlar burada biraz hızlanacağız. Oyunu keşfedeceğiz. Daha sonra da kaçmaya çalışacağız. Kullan dostum. Burada ekstra bir şey veriyor mu hızlandıkça?
Merhaba boynuzlu abla.
Yok. A F K kaldığında buradan yapabilirsin. Şurada döndürme var gibiydi canlar. Var mı benim hakkım? Yokmuş.
Yok, sıfır.
Bazı oyunlar veriyor. Çok iyi oluyor ya. Güncel nasıl?
Evet.
Ha burada yükseltme yapabiliyorum. Bu da güzelmiş. Evcil hayvan almam gerekiyor. Bu oyunlarda net en iyisi evcil hayvan canlar. Günlük ödül de aldım zaten. Yarın gelmem gerekiyor. Saatlik ödül bile yok. Oyun çok zor.
Ya evet, biz nasıl gelişeceğiz sorması ayıp olmaz.
Oyun çok zor. Oyun çok zor canlar. Şurada da neyi yükseltiyorum? Bir ayak var, bir de bu da dayanıklı mı? Aa burada da dayanıklılığı arttırıyorsun. Hızlı bitmesin diye.
Şak şak.
Dayanıklılığın çünkü biterse gidemiyorsun.
Şak şak.
Şimdi bakalım canlar. Hemen tavşanla şeylere bakalım.
Arkadaki <laughs> petleri gördün mü?
yüz. yüz para biriktirmem lazım.
Ya doktor ya sakat şeyde.
Ciddi misin şunlar?
Aynen. Sakatlanmış, bir yeri ağrımış.
Canlı. <laughs> Bir de ben buradan nasıl kaçacağım ya? Ben buradan kaçamam ki. Neredeler? Doktor var mı?
Biz buradan kaçıyoruz ama çok sessiz kaçıyoruz.
Ee çok iyi. Çok iyi. Birinci güzelmiş. Hem de buradan kazanıyorum. Canlar da dayanıklılığım yetmeyecek.
Siz gelmeyin, tamam mı?
Çok iyi. Şu an kimsenin olmaz çünkü burada doktorlar, hemşireler varmış.
Tamam, biz sessiz sessiz kaçıyoruz.
Ama benim dayanıklılığım yetmeyecek sanırım.
Yeter yeter.
Dayanıklılığım yetecek mi? Yetecek. Kaç para? yüz para verse de pet açsam ya.
Bakalım kaç.
otuz beş ne ya? Buradan da yakalanırım. Geçemem ben buradan. Bak koşuyorlar.
Hayır koşma.
Abicim ben tavuğum, yak yakalamayın.
Ay.
Daha fazla antrenman yap diyor. Bence otuz beş otuz beş otuz beş buradan bir pet açmam net lazım benim.
Kaç lira bir pet ya?
yüz. Minimum yüzden açılıyor minimum.
Minimum.
Minimum yüzden açılıyor.
Minimum yüzler.
Shop'ta bir şey var mı? Shop'ta da sanırım iksirler falan vardı. Gelmesi gerekiyor canım. Oyun çok şeymiş.
Çok zor ya.
Zormuş. Ekstra hiçbir şey vermemiş.
Siz ne ara aldınız? Kaç gündür koşuyorsun kardeş?
Bence de kaç gündür koşuyorsunuz ya da bir süre sonra hızlanacak. Mesela şuradan bir tane net pet açmak istiyorum çünkü koştuğum bayağı fark edecek canlar. Tamam yakalanayım şurada. Geri dönmek istemiyorum. Şurada bir yakalanacağım.
Bayağı fark ediyor.
Gelin beni yakalayın. Onlar hızlı, onu yakalaz, yakalayamazsınız.
Görme ya, görme ya.
Güzel canlar, bir kere daha koştuktan sonra yüz beş olacak, bir tane evcil hayvan alacağım. O da şanslıysak elit falan çıkarsa zaten çok hızlı hızlanırız.
Giz ve şans.
Bak buradan iksir geliyormuş. yüzde yirmi ihtimalle de bize kesin şu gelirdi. yüzde kırk.
on bir dakika sonra mı geliyormuş?
Grup ödülleri falan var mı bilmiyorum. Onlara falan da bakacağım. Tamam yüz beş paramız oldu. Aslında bunlar var ya, başkasına koşarken ben buradan bir...
Heh, heh. Biz oradan oradan.
Ama dayanıklılığım bitti.
Heh.
Yoruldum. Bekleyeceğim.
Tüh.
Sen koştursan onun arkanda ne olur ne olur ben koşayım. E Allah'ını seversen bir geçeyim abi. Ne olur abi.
Hepsini.
Yor çok çabuk yoruluyorum ben.
<laughs>
Bak çok çabuk yoruluyorum. Geçeceğim, az kaldı. Bırakma tamam, gıcıklık yapma bize. Sen orada tut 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 tut. Azıcık daha dayanıklı. Şuraya geçersen belki yüz para falan verir. Bak gelmesinler, yakalamasınlar, çok üzülürüm. Allah'ım getirme ne olur getirme.
Çok az kaldı.
Çok az kaldı.
Çok az kaldı. Yürü sen, yürü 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 yürü.
Allah! <laughs> Kaç para? elli para. Az ama elli para ya. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Burayı nasıl geçeceğim? Hadi orayı geçtik. Burayı nasıl geçeceğim? Yoruldum. Ben hemen yoruluyorum. Koş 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 şuraya. Yoruldum.
<laughs>
Çarpacak ama bana. Koş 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 yoruldum.
Ya bu sefer gerçekten çarptı.
Yaşlı teyzeler gibiyim. İki basamak çıkıp yorulanlar gibiyim ya. Çarptı.
Bak bu sefer çarptı.
Yaşlı teyzeler çok iyi anladım. Onların da dayanıklılığı zayıfmış.
Pet nerede pet?
Şundan bir tane açsak. Bak var ya, hangisi güzel? Efsanevi büyük anne. Hadi.
Büyük anne lütfen bize gel büyük anne.
Ya da Jackie. O ağlayan bebek gelmesin ne olur.
Büyük anne ne olur büyük anne.
Ağlayan bebek gelmesin. En sıradanı nasıl gelebilir ya? Nadir geleydi bari ya.
Zaten çok zor şey. Hala yirmi alıyorum.
Ama iki kat. Bu bile iki kat veriyor. Pedin önemini anladın mı? kırk kırk gelmeye başladı. Ben hemen canlar otuz beş otuz beş şurayı da bitiriyorum. O petlerden açmam lazım benim. Petler olmazsa benim bu oyunu bitirme şansım yok. Yani dayanıklılık zaten zor yetiyor. Bu petler bu oyunun şovuymuş.
Şimdi biz kırk alıyoruz ya bununla. Diğeri iki kat yaptığı zaman seksen mi alacağız?
Evet. Nasıl? Evet. doksan. Mesela şuraya geçme şansım yok ya. Bak, azıcık daha hızlanmam lazım da dayanıklılığım bitecek zaten.
Hadi yakalayın bizi. Hadi yakalayın bizi.
Bak yetişemiyorlar ama dayanıklılığım bitiyor.
Yorulduk.
Şu an doksan. Bir tane daha alacağım. Güzel.
Biz gidiyoruz.
Şuraya bir geçelim.
Battuma da battumum bata.
<laughs> Ya pet acaba parayı da arttırsa çok daha güzel olmaz mıydı oyun? Çok daha güzel olurdu.
Bence çok daha iyi olurdu.
Ve nadir gelse bile yeter canlar. Bu iki kat veriyorsa o çok daha fazla verdirir.
Şu oyunların yapımcılarına sesleniyorum. Lütfen bu dileklerimizi, isteklerimizi de göz önüne alın.
Sıradan gelmesin bize ya. Bize. Ama var ya, dayanıklılığı arttırsam sanki kaçar gibiyim biliyor musun?
Kaçarsın.
Şundan bir tane daha canlar. Güzel, ne olur güzel, ne olur güzel. Ya nadire de razıyız.
Büyük anne.
Büyük anne gelmez. Eminim de nadire de razıyım.
Büyük anne. Büyük anne.
Gelmez.
Büyük anne.
Büyük anne gelmez.
Büyük anne.
Ne nadir güzel.
Nadire razıyım dedin, al.
üç ama çarpı üç veriyor bak. Şimdi kaç kaç verecek biliyor musun?
Büyük anne beş veriyordur belki de.
yetmiş yetmiş gelmeye başladı. yetmiş yetmiş.
Belki büyük anne beş veriyordur.
Nasıl? Bir tane daha açacağız zaten. Şimdi canlar bir pet daha açmamız lazım. Hızlıca bir pet daha açalım.
Cipet pet pet. <laughs>
Burayı geçerim de bak dayanıklılığım çok hızlı bitiyor. Da azıcık daha koş.
Yoruldum.
Azıcık daha al.
Yoruldum.
<laughs> Olmadı. Tam bir pet daha açalım canlar. Şansıma güveniyorum. Allah'ım. Büyük anne.
Büyük anne.
Sen ne oldu ya?
Lütfen büyük anne.
Büyük anne.
Lütfen büyük anne.
O bize gel ya.
Bakmıyorum büyük anne de.
Bize gel. Yok bebek.
Büyük anne de. O kadar da bakmadım. Keşke baksaydım.
Şimdi kaç gelecek? yetmiş geliyordu. doksan.
seksen.
Güzel, fena değil. Şurada bir çalışalım canlar. Allah'ım bu da ama doksan doksan geliyor. Mesela burada dayanıklılığımız inanılmaz hızlı artacak. Ya burada dayanıklılığım üç K falan olursa orayı rahat geçerim diye düşünüyorum. Sonraki pet kaç canlar? Sonraki pet on K mı? Bu nasıl dengesiz bir artış ya?
Sonrası iki yüz elli K.
on yani inanılmaz bir dengesizlik var oyunda.
Sonra da doksan dokuz Robux.
Ya işte dengesiz yani. Oyunun o şey dengesizliği kötü olmuş. Canlar biraz önce bir K varken dayanıklılık koşuyorduk. Şimdi on K yaptık. Ya benim rahat geçmem lazım oraları falan.
Bence de oraları füzeyle geçmemiz lazım.
Tamam geç dostum. Nas bırak bırak gıt gıt bırak, tamam sakin ol.
Ama şeyi yapmadım. Koşu, koşunu yükseltmedim.
Ne? Koşu koştukça artıyor zaten yavaş yavaş kendisi. Bak zaten parkur geçerken de artıyor buradan yavaş yavaş, öyle düşün. Oynarken o zaten artıyor, dayanıklılık sıkıntı. Mesela buraya ben çok rahat geçerim. Ne oldu nanikler? Çok da güvenemedim.
Çok rahat geçeceğine emin misin?
Rahat geçiyorum. Bak. <laughs> Tamam burası kolaylaştı.
Bak bir de dayanıklılığını şey yapıyor.
Tamam gel dostum. Şimdi koşacağım koşacağım koşacağım. Hatta şuraya bile giderim ben.
Hayır işte.
Giderim giderim giderim. Şimdi koşup şuraya mı gelsem acaba? Baş... Bura garantiye.
Hayır.
Bir garantiye alalım değil mi?
Aynen. Koş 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 koş.
Bir garantiye alalım. Süperiz süperiz süperiz. Ne bu? Şaka mı?
Yoruldun.
Nasıl yoruldum ya orada?
Tam havada yoruldun.
Havada yoruldum bence de.
Tam zıpladın yoruldun.
Şimdi iki tane pet açacağız canlar. Şunları büyütmemiz lazım bence artık. Seri aç dostum. Verirsin o büyük anneyi ya. Ver artık. Paramız çok açtı. Ver büyük anneyi.
Ay, ay.
Bu ne? Ha, nadir.
Nadir.
Tamam olsun.
İşte sakatlanmış, ayağından yürüyemiyor.
Olsun. Şu sırada sıradan gelmesin de sıradan gelmesin, nadir gelsin. Bebek gelecek gibi hissediyorum ya.
Şu yandan yumruk yemiş olanı istiyorum.
Bebek gel hissettim ben ya. Tamam en iyilerini tak dostum. En iyilerini tak. Yine kaç?
Yandan yumruk yemiş vardı bir tane.
O da gelse güzel olur.
Böyle.
Bak yüze çıktı, gördün mü?
<laughs>
Yüze çıktı. Güzel güzel.
Yüze çıkması neyi ifade ediyor?
Artık on yedi K. Dayanıklılığım diğer tarafta demek ki çok hızlı bitecek. Kaç dayanıklılık yapacağım acaba?
Bak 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 bak.
Hemen kaçacağım. Gördün kaç.
Bak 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 bak. <laughs>
Tamam gördün kaç. Tamam güzel. Buran ne saçma bir şey. Bu dayanıklılığım. Ha, beklemedim mi acaba dayanıklılığım da olsun diye.
Beklemedin, bir dolsaydı.
Ha, dur şurada da olsun.
Dur.
Şurada bir daha da olsun. on K iken koşacağım. Şuradan mı koşsam acaba?
Bu gidiyor.
Oradan mı koşayım? Buraya gidemem ki.
Hayır oraya gidemezsin. Şuradan doğru düzgün koysana. Yetmeyecek ama. Yoruldun.
Lavın içine mi giriyor?
Evet.
Ya şaka mısın? Aa kenarlarda dur. Yok kenarlara yakın değil. Canlar benim kaç dayanıklılık yapmam lazım? Şu iki yüz param var, bir dakika.
Senin şey yapman lazım.
Benim çok dayanıklılık yapmam lazım. Büyük anneye çıkartmam lazım.
Rahat elli bin olman lazım.
Benim net büyük anneye çıkartmam lazım burada.
Büyükannenin de hiç gelesi yok. Surata bak.
Bence de. Bebek nedir ya? Birleştir vardı. Dur birleştirelim. Çok bebeğimiz oldu.
Bebekler böyle çok masumlar.
Evet tamam. Yani bebek gelmesin artık. Yani oyun da zor, tam zor. Tamam kar. üç üç tane nadir yaptık.
Nadirimiz de çok oldu.
Bir dakika. Şu bebeği bir birleştirelim canlar. E, aa ben şunları yapmadım bak. Güncelleme yapmadım. Gerçi bir buçuk kat veriyormuş. Bu da fena değil. üç yüz para yaparız artık rahat bir şekilde. Şu an bir birleştirelim canlar. Şunları bir birleştirsem. yüzde seksen, seksen şans. Birleştirir bence.
Bence de birleşti.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne?
E birleştirdi mi?
E ha birleştirmiş, tamam.
<laughs>
Ama bundan yine kötü.
Yani iki nokta yedi.
Canlar şunları birleştirsem yüzde altmış şans. Birleştirdi mi?
Başarısız.
Başarısız mı yazdı?
Elinde olanları da kaybettin.
Ya bu oyun zor. Bunu oynamayın. Kaçmayın. Buradan kaçmayın. Hastane güzeldir.
Çok kötü.
İğne var mı iğne?
<laughs> Bir de vurun ya.
Burada iğne varsa iğne yaptıracağım.
Bana bir serum takın ya. Çok kötü ya.
Bu aynen çıkmadan şuradan bir serum alabilir miyiz? Şuradan bir döndüre...
Allah Allah.
Aa, grup ödülleri. Ne varmış burada? Aa, iksir falan veriyormuş. Mantıklı canlar, oynayacağınız zaman mesela bunları alarak başlayabilirsiniz. Çok daha mantıklı olur. Biz oyun sonunda fark ettik. Güzelmiş canlar, yine de fena değildi. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.